Herkese merhaba canlar. Sezgisel Tarot kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Kanalımın ilk videosudur. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendim için de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tarot'la ilgili açılımlar yapacağız. Konular günden güne değişecek. Aklımdaki kişi, eril ve dişil enerji, eril enerji konuşturma, dişil enerji konuşturma, platonikler için, aynı zamanda iş ile ilgili konularla ilgili tarot açılımı yapma niyetindeyim. Ben herkese farkındalık olsun diliyorum. Şifa olsun diliyorum. Zamansız zamana ve kolektife açılımlar, aynı zamanda deste seçmeli açılımlar da yapma niyetindeyim. Tarot bilinçaltı okuma sanatıdır. Aklımızdaki kişinin kendimizle ilgili sorunları, hani sorunlardan ziyade en derin bilinçaltımızda neler yatıyor bunu tarotla çıkartabiliriz. Ben şu an için zamansız zamana, kolektif adına eril ve dişil konuşturma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bundan aldığım Sevilay Eriştem'in kartları var. Bunlar çok güzel sonuçlar veriyor. Çok güzel cevaplar alıyoruz. Umarım bu akşamki açılımda da doğru cevapları alacağımıza, kolektif adına doğru cevapları alacağımıza inanıyorum. Edelim. Doğru kanallardan en doğru bilgiyi almaya, kolektif adına zamansız zamana, eril ve dişil enerjinin karşılıklı konuşmasına niyet ediyorum diyorum arkadaşlar. Sizler de içinizden aklınızdaki kişiye odaklanın. Ufak ufak bir anı da olabilir. Anınızı düşleyin arkadaşlar. Düşlemek çok önemli. Düşleyebilmek, imgeleyebilmek. O yüzden aklınızdaki kişiye odaklanarak videoyu dinlemeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar videomu alma verme dengesini sağlamak amacıyla size kanalıma abone olmayı davet ediyorum. Videolarımı beğenmeye davet ediyorum. Çok yeni. <laughs> Yani şu anda ilk kez video atacağım için <laughs> takibim yok. İnşallah ileriki günlerde güzel takipçilere, güzel kişilerle uyum içinde enerjimizin uyduğu herkesi kanalıma davet ediyorum. Enerji çok başka bir şey arkadaşlar.
Aynı enerjiye girmek, aynı enerjinin içinde kalabilmek. Evet. <clears throat> İlk önce açacağım.
Eril ve dişil enerji neler
Yaşadı. Üst tarafı eril enerji için açıyordum. Kartın biri kendini attı. Onu hemen oraya koyuyorum. Olası gelecekteki düşüncelerini de soracağım arkadaşlar. Eril enerji ve dişil enerji olası gelecekte düşünüyorlar. Onları da soracağım. Evet. Hemen kartlarımızı hızlıca açıyorum. Üst taraf eril enerji için.
Gözükmeyen kartları
Göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Kelimeler biraz böyle birbirine karışabilir. Hatalarımı heyecanıma bağışlayın. Heyecanım yüzünden, yani ilk videom olduğu için evet biraz heyecanım var.
Evet, eril enerji.
Bakalım aklımdaki kişiye neler söylüyor. Eril enerji.
Koyuyorum.
Yüksek hayrına olmasını diliyorum. Eril enerji.
Dişil enerji.
Aklınızdaki eril enerji, aklınızdaki dişil enerji. O şekilde odaklanın arkadaşlar. Birbirinize neler söylüyorsunuz? Böyle atıyorum. Orta kalın. Evet.
Hepsini aynı anda
Tamam.
açarak sırayla
Gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ya açalım hepsini. Öyle devam edelim. Evet. Burada.
Burada kararsız kalmış, yani iki düşünce arasında olan, karar verme aşamasında olan bir eril var. Ya ne alakası var? Doğru, çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımız güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor. Egolarımızın güç mücadelesi içinde olması canımı sıkıyor diyor. Dişil kendini
Enerji evet biraz böyle çekmiş aslında.
karşı tarafı bekliyor. Yani çekmiş derken kendi duygu ve sezgilerini, dinliyor arkadaşlar burada. Dişil enerjinin de biz seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır. Evet, Azize kartıyla beraber bu mesajın gelmesi, evet. Dişil enerjinin kendi sezgilerini dinlediği, içinde bir şeyler aradığı ve erili beklediği çok açık ve net doğru zamanı bekliyor. Yani eril enerjiyi bekliyor. Eril enerji de şu anda karar verme aşamasında, yani bir denge kurma aşamasında. O karar verme aşamasında ama bunun daha çok dişil eril enerjide egonun yani egosunu yenemediği ama bir karar vererek Azize'ye ulaşacağı çok net. Çünkü burada aşıklar kartıyla beraber aynen şöyle tutuyorum. Benim yolum senin yolun. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişimsin diyor arkadaşlar Eril. Yani çok güzel bir kart geldi.
Evet, eril
Eril enerji dişiline aşık. Aklınızdaki eril yani şu anda size aşık arkadaşlar. Aşıklar kartıyla beraber benim yolum senin yolun gelmesi eril enerjinin size çok güzel mesajlarla geleceği, çok yani bir ilişki devam ediyorsa, yani kopuk kopuk ilişki varsa bir üste çıkmaya veya ilişki varsa evliliğe, nişanlığa, hani bir üst seviyeye ilişkiyi atlatmak isteyeceği çok açık ve net.
Yolum sen benim.
Ama dişil burada bir kararsızlık yaşıyor.
Kararsızlık
Seçim yapıyor. Evet, burada da aklınızdaki kişinin size gelmesinden sonra senin bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum. Dişil enerjide hani birçok şeyi geride bırakıp gelen erile karşılayacağı çok açık ve net. Yani dişil enerji bir karar vermek zorunda kalabilir arkadaşlar burada. Ailesi de olabilir veya başka bir arkadaşı da olabilir. Ama aklındaki kişi geldiğinde diğer herkesi geride bırakacağına ve aklındaki kişiye gideceğine çok net bir şekilde burada. Çünkü aklınızdaki eril size adım atmak için her şeyi yapacak. Arayamadım, kusura bakma diyor eril enerji. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var diye de bir not gönderiyor. Yani şu anda kendini dinliyor. Evet, bir adım atacak. Sizi çok özlediği ve çok istediği çok açık ve net bir şekilde belli dişil eril enerjide. Size adım atmayı, yani zaten size aşık. Bu aşkın gelişi de, yani bu aşka duyulan özlemle beraber adım atacak. Ama şu anda biraz bu adım ileriye dönük olduğu için, hani sağlam adımlarla gelmek istediği için sadece biraz dinlenmeye ihtiyacı olduğunu görüyorum burada.
Sen beni aradığında
Aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Ardından sakladığın aşkını ve ışığını görüyor. Benimle köklendiğine şükrediyorum. Evet, dişil enerji de eriline burada şükrediyor. Arkadaşlar ruhsal bir bağlantı olabilir. Çünkü ikisinin de birbirine olan duyguları çok yoğun. Hani ikisi aynı anda hareket ediyor. İkisi de aşkından çok emin. Yani aklınızdaki kişiler her kimse sevgisinden, özleminden, her şeyinden çok emin. Dişil enerji haber bekliyor. Ben onu görüyorum.
Ya da eril.
Seninle bir gelecek
Bilmiyorum ve aydınlık.
istiyorum demiş. Evet, bu bizi biraz üzdü. Üzerinde yalnız değnek dörtlüsünün gelmesi aslında bilinç altında, bilinç düzeyinde biz bir yola çıkmak istediği çok net bir şekilde belli. Ama bilinçaltının en derinde bunu söylemesi
Bunu söylemesi,
Kararsız kalacağı bir döneme gireceğini de söylüyor arkadaşlar bize. Hani onu etkileyen şurada hemen değnek onlusuyla beraber
yoran
bir şeylerin olduğu açık ve net bir şekilde belli. Ama bunun
e,
sizden kaynaklanacağını düşünüyorum ve söylüyorum. Çünkü sizin bir seçim yapmanız gerekecek ya. Burada söylemiştim. Belki sizi zor durumda bırakmak istemeyebilir.
Ben aşkım
Ta kendisiyim. Ben ilahi aşkım diyor. Dişil enerji erile. Ama dişil enerji de burada erile sanki ufak bir canını yakmış gibi. Şöyle arkadaşlar. Eril enerji geliyor. Çok güzel mesajlarla geliyor. Aşkını itiraf ediyor. Evet, şu anda belki bir kopukluk var ama eril enerji ve dişil enerji uyumları çok güzel şu ana kadar. Ama sanki dişil enerji, eril enerji geldikten sonra erilin canını yakacak. Yani erilin canını yaktıktan sonra eril bu duyguya girmiş olabilir. Çünkü burada onu çok yorduğunuz da çıkabilir. Hani sanki böyle geçmişe dayalı intikam alacakmış gibi bir his uyandı benim içimde arkadaşlar. Hani bilinçaltınızda dişillere söylüyorum <laughs> özellikle. Sanki hani bir şeylerin acısını mı çıkarmak isteyeceksiniz? Sizi zamanında çok üzdü. Ve bu durum erili çok yoracak burada. Ama eril iradesini hiçbir zaman kaybetmiyor. Çünkü sizi çok istiyor. Her ne kadar burada gelecek düşünemiyorum dese de sizi çok istediği araba kartıyla belli, bütünleşmek istiyor.
ve altındaki
Mesajda eril enerjinin mesajını okuyorum arkadaşlar. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et. Evet, eril enerjinin son mesajının bu olması arkadaşlar. Sizi gerçekten en masum haliyle, en içten bir sevgiyle, bütün her şeyi hani çalışarak diyeyim, irade gücüne sahip olarak aşkından vazgeçmeyerek sizinle ileriye dönük gelmek istediği çok açık ve net arkadaşlar. Evet, siz de burada onun canını yakıyorsunuz biraz. Ufak ufak atışmalar olacak.
O yüzden
Bu bir yorgunluk yaşayacak arkadaşlar. Burada kartların bağlantılı gelmesi erili biraz yoracağınızı gösteriyor dişiller. Değnek asıyla beraber yanımda ol ya da olma. Aldığın her nefese şükürler olsun diyor. Evet. Sonunda arkadaşlar tatlıya bağlanıyor olay. İlişkiniz. Yani burada gerçekten iki tarafında birbirine olan hem saygı hem sevgi hepsi eşit bir miktarda. Sonuç o şekilde gidiyor.
ama yine de diyor
Ben istediğin şeyi yapacağımı sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem. Dişil eril enerjide burada biraz
dişilin.
verdiği tepkilerden dolayı karamsarlık yaşayabilir arkadaşlar. Yani kendini bunalıma sokabilir ama eril dişiline gerçekten sadık, ben onu görüyorum. Dişil enerjide güneşin kıymetini bileceksin, onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin diyor. Evet, burada da dişilin çok sert bir cevabı geliyor. Hiçbir şey karşılıksız olmuyor. <clears throat> Çünkü yani burada erilin başının ağrıması ve polemiğe girmek istememesi aslında bir kaçış. Çünkü dişilin yine canını yakıyor. Güneşin kıymetini bileceksin. Benim kıymetimi bil diyor ki ben de senin canını yakmayayım, polemiğe girmeyelim. Tılsım Prensiyle dişil enerji beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin diyor. Eril de soruyor, beni ne kadar seviyorsun? Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyor. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum. Tılsım Prensi de üstüne gelmesi arkadaşlar. Bu ilişkinin her ne kadar birbirlerinin canlarını yaksalar da, burada ego çatışması olsa da, burada dişil enerji eril enerjiyi gerçekten üzse de, yani bu üzme geçmişe dayalı olacak arkadaşlar. Hani geçmişte sizi kırmış, sanki siz de onların hırsını almak isteyeceksiniz ama yapmamanızı tercih ederim. Çünkü tavsiye ederim buradan. Çünkü yani erilin yine baş ağrısı olacak. Yine bir kararsızlığa gelecek. O yüzden sevgi çerçevesinin içinde olmasını isterim. Burada aklınıza kime niyetlendiyseniz arkadaşlar, eril veya dişil fark etmiyor. İki tarafında birbirine karşı olağanüstü sevgisi ve saygısı var. Arada ufak tefek atışmalar görünüyor sadece. Ben bütün hayrına olmasını diliyorum. İnşallah uyumlanırsınız.
Sevgi ve
Saygılarımı sunuyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere diliyorum diyorum. İlk videomda bu şekilde oldu. Hayırlara vesile olsun diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.